Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on iki Mart'ta Netflix'te yayınlanan yeni Türk filmi Kağıttan Hayatlar hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başrolünde Çağatay Ulusoy'un olduğu filmin konusu şöyle. Sağlık problemleri olan ve geçimini kağıt toplayarak sağlayan Mehmet, çocukluğundan beri annesini aramaktadır. Ve bir gün karton çuvalının içinde sekiz yaşında Ali adlı bir çocuk bulmasıyla hayatı tamamen değişir. Geçmişiyle ve sağlık sorunlarıyla boğuşan Mehmet, bir yandan Ali'yi ailesine kavuşturmaya çalışırken bir yandan da Ali ile arasında güçlü bir bağ kurar. Bu film İstanbul'un içinde çoğu zaman karşılaştığımız ancak yüz çevirip hor görülen kağıt toplayıcılarını, sokaklarda hayat mücadelesi veren küçük çocukları ve aile içindeki şiddeti bizlere çok derinden anlatmayı başarmış. Ayrıca film İstanbul'un içinde yaşayan her çeşit insanı, değişik motiflere sahip sokaklarını, kalabalık caddelerini, bir yandan insana mutluluk veren bir yandan da içimizi karartan atmosferini bence gayet başarılı yansıtmış. Ve Çağatay Ulusoy rolünde gerçekten başarılı bir iş çıkarmış. Çocuk oyuncunun performansını çok üst düzey bulmasam da ikili arasındaki bağ filmin akışına gayet güzel yansımış. Filmi genel olarak beğensem de filmin başından sonuna kadar izleyiciyi ağlatmaya çalışması, kullanılan müzikler ve bazı kısımları defalarca tekrar etmesi beni birazcık rahatsız etti. Ama filmin son sahnesinde Çağatay Ulusoy'un başarılı performansı ile film finalini gerçekten güzel yaptı. Ve dostlar, filmin sonunda Jokervari bir son sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, bence bu yapım günümüzün televizyon yayınlarında klişe aşk hikayelerinden ya da konak, töre yapımlarından çok daha iyiydi. Ve film bir saat otuz yedi dakikalık süresiyle de gayet idealdi. Bence bu yapıma konusuyla, oyunculuğuyla ve süresiyle de bir şans verebilirsiniz. Ama filmin içinde ben dram görmek istemiyorum veya üzülmek istemiyorum derseniz bu yapım sizlere göre değil. Evet arkadaşlar, benim Kağıttan Hayatlar hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, takipte kalın.